BayKripto YouTube kanalından hepinize tekrardan merhaba dostlar. Yeni bir kazançlı video ile tekrardan karşınızdayız. Videoya geçmeden önce Telegram chat ve Telegram sohbet kanallarımıza katılarak bizlere sorularınızı sorabilirsiniz. Aynı zamanda açmış olduğumuz referans grubumuzdan da referans kasabilirsiniz. Tüm linkler videonun açıklama kısmında olacak dostlarım. Dilerseniz videoya geçiş yapalım. Dostlarım, Phemex borsası toplamda 100.000 PT token havuzlu ilk gelene ilk hizmet esasına göre dağıtılacak bir etkinlik başlattı. Etkinlik 19 Aralık'ta başladı ve 25 Aralık'a kadar devam edecek. Nasıl katılacağım? Bakın burada katıl butonuna kesinlikle tıklamanız gerekecek. Borsaya kayıtlı değilseniz de videonun açıklama kısmına ben borsanın kayıt linkini bırakırım. Aynı zamanda kayıtlı olabilirsiniz. Şimdi katıl butonuna bastıktan sonra dostlar sizi bir yere yönlendirecek. Bakın gördüğünüz üzere katıl dedikten sonra buraya yatırım yapmanız gerekecek tabii ki de. Etkinlik süresince BTC, ORDI veya SATS yatırmanız gerekecek ve size az sonra yatırma miktarını söyleyeceğim dostlar. Ve bu yatırımınıza göre Noel numaranız ve alacağınız token miktarı burada yazacak dostlar. Katıl ve yatır dedikten sonra yatırımınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bakın burada kripto para yatırımı var. BTC'yi Bitcoin ağında, BRC20 ağından ise SATS veya ORDI yatırmanız gerekiyor. Eğer BTC yatıracaksanız 0.01 BTC, SATS yatıracaksanız 4000 adet veya 7 adet ORDI yatırmanız gerekiyor dostlar. Unutmayın, ağ ücretleri nedeniyle yatırdığınız tutarın etkinliğe hak kazanabilmek için gerekli yatırım ücretini aştığından da emin olun. Yani fee hesaplayarak buradan para atın. PT kazanç hesaplaması ise şöyle olacak. Diyelim ki şu kadar Satoshi yatırdınız ve öncelikle bu sayının 1225'e bölümünden kalan miktarı hesaplıyorlar ve tam sayı kısmını alıp, yani şu kısmı alıp kalanı hesaplamanız gerekiyor. Gördüğünüz üzere 1225'te çarpıyorlar ve bu çarpımı orijinal numaralarıyla çıkarıyoruz. Yani burada çarpım sonucunu başta size çıkan miktardan bu orijinal numaradan çıkarıyoruz ve gördüğünüz üzere örnek olarak burada 48 PT alıyorsunuz dostlar. Minimum 30 dolarlık bir kazanç elde edebiliyorsunuz bu etkinlikte. Dediğim gibi burada bu yatırım miktarını gerçekleştirdikten sonra bu biletinizi almaya hak kazanıyorsunuz. Borsaya nasıl kayıt olacağım diye soranlar için videonun açıklama kısmında kayıt linki bırakacağım. Oradan kayıt olabilirsiniz dostlar. Mailinizi, şifrenizi girdikten sonra hesap oluştur diyorsunuz ve borsaya artık kayıtlısınız. Hocam ben buraya dediğiniz ağlarda dediğiniz coinleri yatıracağım ama ağ ücretleri çok pahalı dediğinizi duyar gibiyim. BTC Türk'te BTC 0 fee ile yatırılabilir dostlar. Bunu da söyleyeyim. BTC Türk indirerek ve kayıt olarak buradan para çekimi işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Dostlar eğer yeni üyeyseniz de 48 saat para çekme işleminizi bekletiyor. Bunu da söylemiş olayım. Bunun da bilgisini bilin. Güvenlik amacıyla bunu yapıyor. Bunu da söyleyeyim. BTC Türk'ten bahsediyorum. Dediğim adımları gerçekleştirerek minimum 50 PT token kazanabilirsiniz dostlar. Videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki kazançlı videolarımızda görüşmek üzere. Esenle kalın.